Özhan Can Aydın döneminde bir on bin lirayla üyelik şeyi vardı.
Sen abi.
Evet.
Para topluyorlardı. Bir ara bir başvuru yapalım dedik Galatasaray'a yardım etmek için. Allah razı olsun bizi kabul etmedilerdi o zaman.
Ben Adnan Polat'ta bir canlı yayın yapmıştım. Orada mı verdiniz yoksa parayı?
Yo yo şeyde evrak şey yaptık.
Bir para topladık biz. Evet.
Birisinin de referans koyduk. Ee, hiç sıraya bile girmemiş. Allah'tan da girmemiş. Çünkü bizim amacımız üç kardeş o zaman, rahmetli kardeşim de sağdı. E, on bin Galatasaray'a yani otuz bin para verelim. Çünkü o gün para arıyordu Galatasaray. Çok kötü durumdaydı.
Çok kötü.
Benim asla şeyim olmadı.
U E F A'dan şeyler var. Dosyası var.
Kongre üyesi olmadı. Yani hiçbir seçime gidip oy atmadım. E, kayıtları orada.
Yok yok.
Galatasaray. Hayır yok yok.
Onu, tabii ki onu biliyorum. Ha, gençsin yani ilerleyen süreçte
Hayır yani.
Ama düzgünlük işte bu başkanım.
böyle bir şey olabilir mi? Nasıl bir şartlar oluşması?
Hayır şimdi ben Samsunspor'un sahibi olurken böyle bir şey yapmam abes olur. Açık söyleyeyim. O zaman Samsunspor'u satmam lazım, bırakmam lazım.
Ne kadar ince düşünüyorlar bak.
Öyle bir planda yok değil mi?
Öyle bir şey yaptığımda da Samsunspor tepetaklak gider.
Gider doğru. Ayaklanır, insana bırakma derler.
Onun için benim hedefim e, bu multi club platform diyoruz. Yani birden fazla kulüp sahibi olma hevesim var ileride. Ama yetiştirici bir sistem. Yani City Football Group var, bu Manchester City'nin sahipleri.
Hı hı hı. Evet.
Bir sürü kulüp, onlar hep şampiyonluğu oynuyor.
Hepsini alıyorlar. Evet.
Şöhret. Yani hepsini alıyor.
Siz de bunu düşünüyorsunuz.
Ben yetiştirici olmak için.
Yetişti. Altyapı yani.
O daha avantaj.
Genç.
Mesela Dan, Dunkirk...
Dunkirk'ı aldık şimdi bak on sekiz, on dokuz, yirmi bizim
Tamam.
Şimdi zaten baktım ha, şeye bakıyorum.
listeye bakarsan oyuncularımız o kadar genç ki bak bir sürü oyuncumuzu şu an istiyorlar.
Çok iyi. Vallahi. Keşke.
Biz yakında oradan oyuncu satacağız.
Bak on dokuz var, yirmi bir var.
Şimdi
Ee, yaşlarını söylüyorum. yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi iki. Bir tane otuz beşlik var.
O abilik görevi yapıyor işte, bir tane liderlik
Ee, yapıyor. Toplam de şeyi rakamı otuz bir futbolcu on nokta yirmi beş milyon euro.
düşün.
Bütün
değeri ama.
Değeri.
değeri.
Ama bizim bütçemizde üç milyon brüt.
Değeri bu.
üç milyon.
dört bin iki yüz kişilik bir stadınız var.
Şimdi
Belki de hiç gitmediniz bilmiyorum.
Hiç maça gitmedim. Bir kere gezdim.
Gezdiniz.
başkanım sıkıntı şu. Arda'yı yetiştirdik. Maşallah gönderdik.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Semih'i aslan gibi geliyor çocuk. Eğer onu da bitirmezsek göndereceğiz.
Doğru. İnşallah.
Ferdi'yi gönderdik, kurban oldum. O da gitti maşallah.
Doğru.
Nazarlardan korusun. Şimdi bu misyon çok önemli.
Çok.
Bu misyonu siz üstlenin. Bu misyonda binler, yani en azından bir yola çıkın.
Ama tek başıma yapamam.
İyi yapmışsın.
Yok yok. Biz çıktık. Bakın ben bir Ocak iki bin yirmi beşte Samsunspor Akademi'nin başına P S G'nin eski hocalarından biri geliyor, Cedric diye.
Yazık bizim evlatlarımıza yani. Tamam.
Şu an Chicago Fires'ın scout'unun başında, Fransız.
Onu buraya getiriyorsun.
Buraya transfer ettik.
Samsun'a. Bitti ya maşallah işte.
Samsunspor'a bir Ocak Toulouse, Toulouse'la Damien Comolli üç yıllık sözleşme yaptık Toulouse kulübüyle.
Ha, çok güzel bir haber.
Oradan know-how transferi yapıyoruz.
Ha, al ver yapıyorsunuz yani.
Bize ya onlar bize bilgiyi veriyor.
Onlar size bilgi veriyor.
Biz düzgün kurmak için yapılan antrenman metotları gönderiyor bize.
Değişikler.
Antrenmanları değiştiriyoruz ama bunların oturması, yapması birkaç yıl alacak. Alacak. Ama bunları getiriyorum.
Kolay iş değil bunlar.
Şimdi on yedi on dokuzun başına önümüzdeki sene yabancı bir hoca getireceğim. Hocaya hocalık yapacak.